Geldi Moza R beşimiz. Yurt içi kargo getirdi sağ olsun. Getirdi ama kutu savaştan çıkmış gibi. Şimdi kutuyu daha açmadım. Bantları mantları duruyor. Şöyle yakından çekmeye çalışayım. Kapalı. Şu da sağlam. Açmadım. Henüz göstergesi işte. Şimdi bir. Şurada feci bir hasar var. Dış kutu zaten zarar görmüş, yırtılmış. İçerideki ürünün orijinal kutusu da yırtılmış, ezilmiş. Bu bu tarafı. Neredeyse her tarafında zaten bir ezik büzük var. Gene burada bir sorunumuz var. Diğer tarafa geçiyorum. Gene buralarda ezikler var. Tek bir tane sağlam tarafı var. Oraya zaten gösterdim. Altını da çevireyim. Gene ezikler, yırtıklar. Gene şuradan da içerideki zarar gördü herhalde. Aynen. Gene buradan da içerideki orijinal kutu yırtık gözüküyor. Zarar görmüş. İçindeki sağlamsa kullanırım diye aldım. Teslim aldım. Tutanak tutturmadım. Geri göndermedim ama pişman olacağım. Kargomuz.